Merhaba değerli dostlar, ben geldim. Ben Demir. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere bir göz atacağız birlikte. Hep birlikte yapacağız bunu. İlk replayimiz Gate of Olympus, yani namı diğer dedemiz. 10 lira betten bakalım ne verecek. 615x. Güzel. Çok güzel. Devam lan. Lan devam lan. Bu spinde ver max win'i, gidelim. Eve gidelim. Seriden ver parayı, eve gidelim. Kardeşim. 18 bin lira var mı burada? Yok. 21 bin lira var mı? 21.590. Max vermen lazım reis be. Vallahi max vermen lazım. 10 liraya 50 bin lira. Tertemiz para diyorum sana. 10 lira güzel para. 5000. 10 TL bete 5000x vermesi 10 numara 5 yıldız. 1552. Ne yaptın? Yarısını verdin. Öbür yarısında kalan spinlerle verebilir misin? Bundan sonra 8 spin var bak mesela. Dur biraz daha. Dur 20 bin daha var burada. Ha, 20 binden fazla. Max. Max abi max. Kaçarı yok. Kaçarı kalmadı. Bu max demek. Atma da. O yapmana gerek yok. Max bile verdi ya. Doldurursun, şuraya bak. <laughs> 13 tane kum saat attı. Gerizekalı adam. Ama güzel para verdi. Aferin. Aferin. 3200 lira para verecek şimdi. 50 bin. Cillop gibi para. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonraki. Bir sonraki replayimiz Starlight Christmas. 16 lira betten. 16 TL betten Starlight'ın Christmas'ı ne verir bakalım. Christmas. Christmas Store.
Let's go. Star power.
Parayı ver. Çabuk ver parayı. Ver bir 80 bin lira sen.
Speed of light.
250 10 numara 5 yıldız. Bir çarpan. Tabi 500'e göre değil. Asıl reis 500x. 500x. <laughs> O reisi de bekliyoruz buraya. Buraya bekliyoruz o reisi. Ama bu X'le de maksimum verebilirsin. Verdiğini gördün. Bir daha görmek istiyorum. Maviler devam. Lacivertleri sürelim. Sürmedi. Geride kaldı lan. Lan lacivertler niye gelmedi? 17 bin lira totalde. 4. spine geldik.
Cosmic riches.
Derken 5'teyiz. Kendimizi 5. spinde bulduk orada.
So bright.
Biz nerede olduğumuzu kafamızda tasarlıyoruz. Şu an 5. spinde bir 3 bin lira daha var buradan ödemesi. 20 bin lira.
Stardust magic.
Ha gayret. 4'te birini verdin max bini. Geri kalan 4'te 3'ünü istiyoruz. Bir de 500 atsana. Hadi bir de 500 at. Şurayı, ama burayı x'siz bırakma.
Cosmic riches.
Heh. Bu önemli bak. Bu 3x çok önemli ya. Çok önemli bu 3x. Çok önemli kardeşim. Helikopter. 21.520 lira. 8 spin kaldı.
Stardust.
Max win istiyoruz abi.
Speed of light.
Abi 80 bin lira istiyoruz. 6 spin. 5 spin derken sabah oldu erken.
Evet bak burası olursa olur. Burası olur. Oldu bile. Bunlar. Max win. Ver parayı. 80 bin cepte abi. Güzel para. Rahat kolunda. Tebrikler ciğer kardeşim. Geçtik bir sonrakine. Yine dededeyiz. Bu sefer 7 lira. Yine Dede Bey'deyiz. Dede Bey. 15 spinimiz var. 7 lira da betimiz var. Bakalım neler olacak. 16 çarpanla başlangıç. Oo 100x daha iyi. O 100x 10 numara 5 yıldız. 812 olsun. 100x 100x'tir. Birazdan işimize yarayabilir. Oğlum 500'ü kaçırma bak. 500 önemliydi. Puh. Bir el önce 500 kaçtı. Bir daha at. Kadeh. Heh, kadehler güzel 10 tane. Başka kırmızılar 7'de kaldı. Ne verdik abi? 3244. 35 bin lira istiyorum. 35 bin TL para istiyorum kardeşim. Verecek misin? Vermek niyetin var mı? Sarı gel bir tane. Bir adet sarı geldi. Kadeh. O da geldi. Başka ne geleceksin? Bir bok gelmeyeceksin. Ne geleceksin? 2284 lira daha. Abi çarpan boş geçmediğin zaman bu iş olur kardeşim. Mor. Morlar 7'de kaldı. Aferin. Aferin. İlla bir şeyi 7'de bırakacaksın ya. Lan burayı yakala be. 600x kaçtı ya. Sen yakala da kardeşim. 16 spin. Bağırtma beni. Bağırtma milletin içinde. Parayı ver. Parayı ver lan, 35 bin lira vereceksin. Dur biraz daha sarı at. Attın. Şimdi mor at. Mor atsana. Niye atmadın? Bırak moru. Kadehler de 7'de kaldı. Puh. Senin sıfatına. 14 spin. Burada ne var? Burada ne var? Şu taşlar lazım. Şş, reis iki tane taş lazım. At iki tane taş. Hala atabilirsin. Hala atman lazım. Atmadı gördünüz mü? Altıda kaldı. Kaç kere patladı bize. Vay anasını sayın seyirciler. Kaç kere patladım bize. Ulan kaç kere patladım. Bir tane. Evet. Evet. <laughs> Sür. Sür lan biraz daha. Max win oldu mu? Oldu oldu. Ulan be. Bunu mu bekliyordun? Bir tane 500. Ya. Ver 35 bin lira. Çok güzel para 5000x. Geçtik bir sonrakine. Bir sonraki replayimiz 35 lira betten Zeus vs Hades. Ama şey. Nedir onun ismi siz söyleyin. Farm. Farm'da 35 liradan yakalamış bu arkadaş. 4 tane wild'ı. Yüksek olsun şunlar.
Lan yüksek olsun şunlar be. 350 525 bin lira. Bir tanesi yüksek olsaydı. Böyle 50 veya 100 x 100x 54 bin lira verdi. Güzel para. 1500x. Bu oyunun maksimum 15.000x hani. Keşke şu arada şunlara bir tanesi yüksek olsaydı. 100 mesela. Tebrikler yine de dostum. Güzel para. Geçtik bir sonrakine. Yine 10 liradan dededeyiz. Dede kardeş. 50 bin lira versen de. Ya da 50 bin liraya yakın bir kazanç olsun. 50 binden fazla veremiyorsun. Ya 50 bin vereceksin ya da 50 bine yakın olacak kardeşim. Duydun mu beni? Ciger. 7'de kaldı bak. Mavi ve sarılar. 50 bin lira verecek. 124 lira veriyor. 124 lira para veriyor. Şöyle bir şey lazım bize. Okkalı bir çarpan lazım. Yakışıklı bir şöyle 500x mesela. Ne gider biliyor musun buraya? 38 çarpan. 1121 TL. 12 spin var daha, işte 500 geldi. 500 geldi. Hoş geldi. Bir de 750 geldi peşine. Bunlar birbirini takip ediyor. Birbirini takip etmeye devam edin. 797x çok iyi X. Abi çok iyi X be. Lan çok iyi X be. Direkt max bin değil mi? <laughs> Kaç spin oldu? 5 oldu mu? Tam 5. spinde vermiş. Lan vermek istediği zaman nasıl veriyorsun bunu? Tebrikler dostum. Koy cebe parayı. Geçtik bir sonrakine. Bu sefer 15 liradan dededeyiz. Bu sefer 15 TL'den dededeyiz. Dedemizdeyiz. Ne verir? 75 bin mi verecek? Versin abi. Babasının parası mı? Cebinden de vermiyor. Taşları gördünüz mü? 7'de kaldı. Bir tane taş olsa direkt max. 500 de vardı orada. Bırak tacı, X de kaçtı. <laughs> X kaçtı. Geri zekalı X. Aptal işko. 250 ile telafi edemezsin. 500 lazım. 320x. Neyse 500'e yakın. Sarılar 7'de kaldı. Bizim Sülo. Biz de 75 bin liradan aşağısını kabul etmiyoruz zaten. Ha. Gene kaçtı. 750x kaçtı. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun lan? Lan dalga mı geçiyorsun? Hey! 750x kaçtı. 2x'i yakaladı oradan. 15 bin lira. 750x kaçmaz. Bari bir tane yakala 500. Bari bir tanecik 500 yakala. Hadi gözüm. 8 spin var daha. 7 kaldı. Tamam sür burayı biraz. Birazcık sür burayı işte budur. Bunu mu bekliyordun lan? Lan bunu mu bekliyordun? 10 tane taş attı. <laughs> 500 geliyor şimdi. Geri zekalısı.
Neyse. Biz verdiği paraya odaklanalım abi. 75.000 TL. Cillop Spor. Tebrikler ciğerim. Geçtik bir sonrakine. Bir sonraki replay'imiz Fat Panda. 2 lira betten. Şişman pandaymış. 2 lira betten Fat Panda ne verir? Şişman kardeş. 10 spin verilmiş. Peki ne vereceksin? Bu oyunun max win'i kaç? 5000x mi? Kaç abi bu oyunun max win'i? Max win. Neyse versin de ondan sonra konuşalım. Ondan sonra 11 olsun. Her yer panda ama bunlar nasıl para verir ki? Alttan mı gelmesi lazım? He, bütün her yer panda oldu bak. Bak, bak 101 lira olmaz. Bizi bitirme. Hepsine 5x. Şimdi iyi para vermen lazım. Max win verecek. Babacım, senin ilk Max win'in ne güzelmişti ya. 20.000x'miş. <laughs> Ulan 20.000x'miş. Pandaya bak sen. Çok güzel para verdi. Hepsine 5x ekleyince. Son replay'imiz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.